Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Azra Öztürk. Bir Eczacının Günlüğü hesabının sahibi benim. Sonunda video çekme fırsatı buldum. Aslında şöyle şu an çok ani gelişti. Böyle 5 dakika öncesinde dedim ki ya dedim ben başlayayım bence. Ay başlayayım dedim ki bir tane video atayım şöyle. Hem böyle kendimi tanıtayım falan. Tamamen spontane olacak. Tamamen böyle içten aklıma ne geliyorsa söyleyeceğim şu an. Bakalım. Bismillah. <laughs> Öncelikle ben ne yapıyorum? Neden açtım YouTube hesabı? Hemen anlatayım. Şimdi ben bu sene üniversiteye başladım. Böyle bayağı işte 12. sınıfta YKS sürecinde falan da böyle kendi kendime böyle video falan çekiyordum işte. Fotoğraf çekiyordum. Sonra böyle seviyorum hani böyle kendimle alakalı böyle bir şeyler anlatmayı, işte gezdiğim yerleri anlatayım, işte arkadaşlarımla vakit geçirdiğimde videolar çekeyim. Sonra TikTok'tan böyle ya da Instagram'dan işte ünlü olan videoları falan böyle kendimiz çekiyorduk falan. Ben böyle şeyleri seviyorum. Ondan sonra bunları böyle paylaşmayı da seviyorum. Sonra işte bu YKS bitti. Üniversiteye başladım. Bu arada Medipol Eczacılık'ta okuyorum. Türkçe bölümünde. Bununla ilgili de başka bir tane video çekerim zaten inşallah. Ondan sonra Medipol Eczacılık'ta okurken işte üniversiteye başladıktan sonra ben böyle bir şeye merak saldım. İşte dedim ki Instagram hesabı açayım. Ondan sonra YouTube hesabı açayım mesela. Aslında aklımda YouTube hesabı yoktu başta. Ondan sonra babamla konuştum. İşte baba dedim ben hani böyle bir Instagram hesabı açmayı düşünüyorum. Sence hani nasıl fikir vesaire diye. Ondan sonra babam da dedi ki bence dedi direkt dedi sen YouTube hesabı aç dedi. Ondan sonra ben de hani dedim ki ilk Instagram açsam daha iyi değil mi baba dedim. Hani çünkü YouTube'da daha böyle hani şey gibi geliyor bana, hani Instagram atıyorum direkt video çek paylaş at, hani YouTube'da hani ne bileyim biraz daha profesyonel olmak gerekiyor diye. Şimdi mesela ben şu an iPad'imden çekiyorum videoyu ama hani böyle küçük kameralarda falan çekiyorlar ya böyle. Ben hiç onlar falan yok. Ondan sonra hiç tecrübem de yok. Dedim ki önce bir Instagram'da büyüyeyim, büyüyeyim. Yani Instagram'da büyüyeyim. Şu an gerçekten unuttum. Instagram'da büyüyeyim. Ondan sonra dedim ki ondan sonra işte YouTube'a geçerim. Sonra bu arada Instagram hesabımı açtım. Hatta dün işte ilk defa böyle açık hesap haline getirdim. Ondan sonra paylaştım falan. Hesabımda da bir yani bu açıklama kısmında bu arada YouTube durun şimdi heyecan yaptım. Önce şuradan başlayayım. Babam bana dedi ki işte YouTube hesabı aç. Sonra ben de dedim ki tamam dedim baba açayım. Direkt işte şey yaptım. Sonra kaptım hemen bir eczacının günlüğü hesabı adını. Ondan sonra da işte böyle açıklama kısmı falan yazdım.
Hatta sonra işte dedim ki Instagram hesabımı da ekleyeyim. Böyle Instagram hesabımı falan ekledim. Dedim ki işte bu arada var ya, o kadar bilgim yok ki. YouTube'a şey yazıyorum işte. Instagram hesabı nasıl eklenir YouTube'a açıklama kısmı var. Onu falan izledim. Sonra ekledim. Daha tabii ortada Instagram hesabım yok. Sadece açık ama hani böyle açık hesap falan değil daha. Sonra onu da ekledim. Ondan sonra işte şu anda biz tatile girdik. Yani 2 haftalık bir tatilimiz vardı bizim. Vizeler olduk, finaller olduk, tatile girdik. Ondan sonra bu arada aslında bizim de çok ilginç. Tatil bir ay gibi gözüküyor ama finaller tatilin içinde de vardı. Neyse bunları da sonra anlatırım. Çok anlatacağım şeyler var ya. Çok güzel olacak inşallah. Ondan sonra ben bu şeyi ne yaptım? Evet, Instagram hesabı diyordum. Instagram hesabımı ondan sonra açtıktan sonra dedim ki nasıl olsa tatildeyim diyordum, pardon. Ondan sonra dedim ki işte nasıl olsa tatildeyim Azra. Tatildesin işte. Niye işte bence Instagram hesabını artık başla. Ondan sonra hesabım işte bir eczacının gününe şey yaptım. İşte bir böyle kendimi tanıtan işte dedim ki hepinize merhaba arkadaşlar, işte size de selamünaleyküm. Ondan sonra ben Azra Öztürk, işte neden katıldım falan görüyorum. Ya Instagram hesabımı zaten baksanız görürsünüz. Çok da güzel olur aslında. Buradan da böyle takipçi alırsam çok heyecanlıyım zaten. Ondan sonra işte tanıttım böyle kendime. Ondan sonra da işte böyle takipçi falan geldi. İşte ben de arkadaşlarım falan çok destek oldu. Gerçekten bu arada yani hepsine çok çok teşekkür ederim. Ben main hesabımda yakın arkadaş... Ay bu arada bir şey söyleyeceğim. 5 dakikadır konuşuyorum şu an. Ve aslında burası çok güzel böyle konuşmak için. Çünkü mesela Instagram'da ben şimdi post falan atacaktım. İşte post atıyordum bugün tekrardan. İşte böyle YKS zamanında videolar falan çekmiştim. Onları işte bu posta paylaşacaktım. Sonra baktım. Ben kendimi de mesela diğerlerinin yerine koyuyorum. İşte birileri falan böyle ünlü takip ettiğim ya da böyle uzun uzun videolar eklediği zaman hani ben de geçiyorum yani, ne yalan söyleyeyim. Ben de şimdi mecbur koydum ama hani şimdi şey de demiyorum, hani geçiyorum sonuçta. Onlar da illaki geçiyordur yani izleyenler. O yüzden mesela ama burada rahat rahat konuşuyorum. Sonuçta şey var ya, 2x özelliği böyle tıs tıs. Hepsini de dinleyebilirsiniz, böyle hızlı hızlı diye konuşuyorum ben. Konuşuyor olurum yani o zaman. Evet böyle. Yani o yüzden YouTube aslında güzel bir şeymiş. Böyle konuşuyorum yani. Sadece konuşuyorum. Aa, siz de aslında böyle olsanız karşılıklı konuşsak, tanışsak falan ne kadar güzel olur ya. Evet. Neyse. Ondan sonra O kadar böyle yerlere giriyorum ki bence insanlar böyle önceden konuşacağı şeyleri belirliyorlar. Böyle düzgün düzgün konuşuyorlar. Ben şu an her şeye daldım. Evet, ne diyordum? Tamam. Şöyle yapalım. Şu an çünkü bu çok spontane bir video olduğu için ben bunu paylaşmak istiyorum aslında. Hatta bugün günlerden ne? Bugün yazmıyor. 2 Şubat Pazar. Saat 00.13 dediğim gibi yatsı namazını kılıp sonra dedim ki ben video çekeyim. Ondan sonra video işte Instagram'a dün evet yanlış hatırlamıyorsam dün. Tabii şu an 12'ye geçtiği için anladınız siz. Attım işte video işte ben arkadaşlarım diyordum gerçekten ben normalde kendi hesabımdan, main hesabımdan yakın arkadaşlarla böyle işte hikayeler kendimi falan böyle hep paylaşıyordum. Sizlerden de yapanlar vardır ya da priv hesabı olan. Ondan sonra ben işte böyle kendi öbür hesabı bir eczacının günlüğü hesabını açtıktan sonra işte yakın arkadaşlarıma da böyle video attım dedim işte bana destek olursanız çok mutlu olurum falan filan işte böyle. Ondan sonra sağ olsunlar hepsi de hemen böyle beğendiler, yorum falan yazdı. O kadar güzel bir şeydi ki yani o kadar güzel bir duyguydu ki. Yani arkadaşlarının böyle desteğini alman gerçekten çok güzel bir şey. Ve mesela hani ilk video atınca insan böyle çok heyecanlanır ya. Ama böyle arkadaşlarımdan beğeni gelince böyle işte yorum falan gelince ben de böyle biraz daha rahatladım dedim. Oh tamam yani güzel gidiyor inşallah diye böyle. O yüzden gerçekten arkadaş çok önemli bir şey. Ve Allah herkese, hepimize çok güzel, doğru dürüst, hayırlı, düzgün, bizi böyle yanlış yola sokmayacak güzel arkadaşlıklar nasip etsin. Amin. Duamızı da ettik. <laughs> Ondan sonra ben işte attım onu. Saçım. Attım öyle. Attım. Videoyu attım. Ondan sonra işte sağ olsunlar annem babam da çok destek oldu. Allah razı olsun onlardan da. Ondan sonra bugün işte dedi ki işte babam hani bir tane daha video at en azından hani çok boşlukta bırakma. Çünkü bu arada Instagram'da böyle ne varmış biliyor musunuz? Etkileşim yani algoritma diyorlar işte. Böyle şey işte her gün atıyorum sık sık paylaşman gerekiyormuş. Ondan sonra bu arada bu üzerimdeki de arkadaşımın Sare. Teşekkür ederim. Bu arada Sare benim ilk takipçim. Onunla ilgili videomuz da var. Hatta beni takibe abone ol, pardon abone, ilk abonem YouTube'da. Hatta bana abone olduğu videoda çektim. Böyle dedim ki sonra atarız falan diye. O yüzden onu ayrıca buradan sevgilerimi yolluyorum. Tabii o da şu an YKS'ye hazırlandığı için şu an belki bu videoya çok şey yapamaz çünkü. Ama olsun, belki izler beni kırmaz.
Evet. Ondan sonra ne diyordum? İşte paylaştım. Arkadaşlarım da bana destek oldu. Ondan sonra ben bugün de işte bir tane video atmam gerekiyordu. Sonra ben de şeye karar verdim. <clears throat> Tabii burada YKS'ye hazırlananlar vesaire çok daha iyi anlar beni. Eğer hani 10. sınıftaysanız, 11. sınıftaysanız çok anlamayabilirsiniz belki. Ama 12. sınıfta olan ya da mezun olanlar beni çok iyi anlar ki YKS süresi insanı çok etkiliyor ve o an, o sene yaşadığınız şeyler, yani o resmen YKS senesinde büyüyorsunuz. Bu arada ben aslında çok böldüm, kusura bakmayın ama ben şu an aslında kendime bakıyorum. Ama şuraya bir yere bakıyormuş gibi, sanırım şu an size bakıyor gibi gözüküyorum ama size bakmak için de şu küçük bir noktaya bakmam gerekiyor. O noktaya bakarak konuşunca da böyle bir garip hissediyorum. Çünkü sizi göremiyorum ya oradan. Sizi görsem şu an pijamalı falan. Ben de pijamalıyım. Merak etmeyin yani altında. Ondan sonra böyle konuşunca da bir garip oluyor insan. Aslında şöyle kendimize bakarken böyle bir kamera olsa güzel olurmuş böyle. O yüzden kusura bakmayın. Ben şu an kendime bakıyor gibi konuşuyorum. Çünkü öbür türlü çok böyle kötü oluyor. Kötü oluyor. Evet, kötü oluyor yani. O yüzden kendime bakıyorum şu an. Ama size bakıyorum aslında gibi algılarsanız çok güzel olur. Belki ilerleyen zamanlarda böyle gelişirsem falan oraya bakarak da konuşabilirim. Şu anlık kendime bakayım. Evet. Evet, bencilce olmuyordur inşallah. Ne diyordum? Paylaştım. Ha. Hatırlamadım. YKS tamam. Tamam, çok severim bu konuyu. Beni 12. sınıflar işte veya işte mezunlar vesaire çok iyi anlar. YKS insanın resmen şurasına dokunuyor. Yani bence yani çok büyük bir travma vesaire, hani insan böyle bir şey yaşamadıysa tabii ki yaşayanlar vesaire vardır. Kimse yaşamasa ne güzel olur. YKS kesinlikle bence insana böyle bir şey oluyor. Atıyor, unutamıyor yani. Ya travma demek istemiyorum aslında ama şöyle oluyor. Şimdi hani biz şimdi YKS'ye girdik. Acaba süre 11 dakika oldu bu arada. Ben şu an bu tanıtım videosu gibi olmadı mı? Ben şimdi bunu burada kessem mi ki? Çünkü öbür türlü çok konuşuyorum. Bir de şey oldu arkadaşlar. Ben şimdi böyle bir sürü topa girdim. Her şeyi anlatmak istediğim için. Ama şeyi biraz bakayım, çok spontane olduğu için. Çünkü bu sefer ben bir sürü şey anlatmaya başladım. Bir de belki şey vardır. Çünkü Instagram'da dedim ya çok uzun videolar böyle sıkıyormuş falan diye. Acaba böyle 10 dakikayı geçti ya şu an 11 dakika 50 saniye oldu. Sıkılır mısınız ki?
Ama bana da anı olsun diye çekiyorum tabii. Ama sizin de tabii sıkılmamanız önemli. Ya şimdi bence bu ilk videom diye siz de anlayışla karşılarsınız. Hatta bana yorumda falan böyle yazın ya. Gerçekten de ki ay Azra çok, çok uzattın dersen belki birazcık. Yani gerçi söyleyin ya. Sonuçta benim iyiliğim için, sizin de sıkılmamanız için. Şimdi şey dedim, acaba dedim biraz üzülür müyüm çok uzattın ya falan deyince de üzülmem ya. Yani üzülebilirim. Ama tabii ki söyleyin yani. Sonuçta nasıl düzelteceğim o zaman? Yani öyle de olmaz. Şimdilik ben hemen şunu da anlatayım. En azından 20 dakika yapalım. Zaten 2x'e dinlerseniz, belki de dinlemeyeceksiniz ama dinlerseniz çok güzel olur. Çünkü neden? Çünkü benim ilk videom, beğenirseniz falan böyle diyorlar ya, ay şuralara bırakıyorum beğenirseniz diyorlar. Aa pardon, buraya ne beğeniyorsunuz? Burada şey koyuyorlar. Neyse tamam, çok tamam, karıştırmıyorum arkadaşlar. Şimdi gerçekten kusuruma bakmayın. Çünkü gerçekten saat şu an 00.20 ve ben çok, tamam artık bunu çok fazla söyledim. Ondan sonra ne oldu? Ben bu ikinci şeyimi de açtım. Bu arada size bir şey daha söyleyeyim mi? Biliyorum çok şey oldu ama bu çok güzel geliyormuş. Ya. İnsan böyle böyle oh rahatlıyor böyle, oh ya. Yani böyle anlatıyorum işte size. Ne güzel, ne kadar güzel bir şey yani. Bence siz de açın. Hepimiz açalım yani. Güzel olur. Hepimiz birbirimize destek falan oluruz böyle. Top atarız birbirimize. Ondan sonra Instagram hesabımı açtım. Ondan sonra bugün de babam işte demiştim ya etkileşim falan varmış diye. Ondan sonra işte o yüzden ben de bugün şey yaptım. Nereden başlayayım dedim. YKS süreci diyordum. İnsana çok dokunuyor diyordum. Çok dağıttım. YKS süresi işte insanın böyle gerçekten bununla alakalı da video çekelim. Hatta evet bununla alakalı da video çekeyim. Gerçekten çok yani böyle zorlanıyorsun. Kendini yalnız hissediyorsun. Diyorsun ki ben hiç çalışmak istemiyorum artık diyorsun. Hedefin oluyor. Hedefin bir isteğin oluyor. Bir idealin oluyor. Onun uğruna çalışman gerekiyor. Çok yani gerçekten çok böyle yıkıldığım zamanlar da yaşadım. Yani siz de yaşayacaksınız ya da yaşıyorsunuz. Gerçekten belki de şu an YKS döneminde olan birisi izliyor beni. Eğer sen izliyorsan sana bir şey söyleyeyim mi? Bak sana bakıyorum şu an. Çok samimi bir şekilde söylüyorum. Gerçekten çok içten bir şekilde söylüyorum. Biliyorum çok yoruluyorsun ve böyle hani bırakmak istiyorsun ve olacak mı olmayacak mı diye diyorsun. Ama gerçekten o bir gün geçiyor. Yani böyle bir diyorsun ki işte 9 ay var diyorsun. O bir 7 aya kalıyor. Hatta bak benim bir tane videom var hatta diyorum ki eskiden 9 ay falan yapıyordum. Şimdi 9 gün bile kalmadı diye dediğim bir video var. Onları da atmaya çalışırım. Bakacağım. Mesela gerçekten çok zorlanıyorsun biliyorum. Ben de o yollardan geçtim.
Biz de yollardan geçtik. Ondan sonra ama gerçekten geçiyor. Yani gerçekten tam geçeceğini sen de biliyorsun ama çok hızlı geçiyor aslında ve bence geleceğin için gerçekten çok değer ve benden sana tavsiye, hiç pişman olma. Benim mesela YKS zamanında çektiğim videolar var. Onları da atınca sen de göreceksin. Hep şey diyorum işte, aman keşkem olmasın. Hani sonuna kadar çalış. En azından pişman olma. İşte birazcık daha çalışsaydın Azra deme diyordum. Hep böyle kendi kendime video çekiyordum. O yüzden aslında YouTube açmak da istedim bir anda. Çünkü ben seviyorum böyle anlatmayı. Mesela işte diyorlar ya insanlara böyle işte çok güvenme, şey yapma falan diye. Aslında haklılar da. Ben de böyle şey anlatmayı, arkadaş olmayı falan aslında çok severim. İsterim de mesela. Gerçi günümüzde biraz da yanlış bu. Buralara da girmeyin. Buraya nereden girdim? Ondan sonra o yüzden sana gerçekten şöyle bir tavsiyem. Ben şu an üniversite 1'deyim bu arada. Tabii ki o kadar tanıtmadım sanırım kendimi. Yo, tanıttım. O yüzden yani sana tavsiyem son kanının son damlasına kadar çalış. Çalışın ya. Tıp mı istiyorsun? Çalış. Çalış. Tıpta da çalışacaksın zaten. Uğruna çalış. Mühendislik mi istiyorsun? Çalış. Hatta bak mühendislikte mesela iyi üniversitede, yanlış bilmiyorsam mühendisliklerde iyi bir şeyde olman lazım yani şirketlerle de çalışmak için çok fazla mezun var diye sanırım, yanlış bilmiyorsam, yanlış bilgi de vermeyeyim. Çok da ilgilendiğim bir alan değil maalesef. O yüzden hani mühendislik olur, anaokulu öğretmenliği olur hedefin ya da öğretmenlik olur. Hedefin neyse bunun için kanın son damlasına kadar çalış. Ve mesela benim bir tane arkadaşım var. Hedefi anaokulu öğretmenliği. Şu an mesela hani yapıyor onu zaten. İşte hedefini gerçekleştiriyor. Ama ben de diyorum ki daha yüksek tut hedefini ve onun için de çalış. Hani bir bakarsın tercih döneminde çünkü çok farklı bir bölüm de seçebilir sonrasında. O yüzden arkadaşlar çalışın gerçekten ya. Çünkü yani siz de biliyorsunuz. Bu birden YKS motivasyon videosuna döndü yalnız ya. Tamam, gerçekten şimdi ben çok fark ettim şu anda. Benim acemiliğime verin. Çünkü bence ilk videomun böyle olması normal de olabilir. Ama çok anlatmak istiyorum. Çünkü ben gerçekten, hatta ben var ya YKS motivasyoncu falan da olabilir. Yani bir eczacının günlüğü, bakın arkadaşlar. Bu bir eczacının günlüğü de sadece eczacılıkla alakalı şeyler olmaz. Yani ben şimdi mesela böyle konuşayım sizinle. Sonra gezdiğim yerleri anlatayım. Arkadaşlarımla böyle vakit geçirdiklerimi anlatayım. Ailemle falan. Onların hepsini anlatayım. Biz beraber konuşalım burada ya. Biz arkadaş olalım. Hep beraber arkadaş olalım burada. Bu arada büyükler de izliyor olabilir. İşte annemlerin, babamların tanıdıkları falan. Ondan sonra işte arkadaşlarımın büyükleri, anneleri, babaları falan. O yüzden aslında size çok hitap etmediğini fark ettim. Ama sizin çocuklarınıza hitap edebilir. O yüzden siz de izleyin.
Evet. Öyle. Yani çocuklar neler yaşıyor. Anne babalar size gelsin. Biz neler atlattık neler. O YKS süreci var ya, insanın resmen büyüyor yani orada. Gerçekten biz orada büyüyoruz yani. Bu arada üniversiteye başladım ama hiç, yani üniversiteye başlayınca böyle eskiden gözümde çok büyüdü. Wow, üniversiteye gidiyorlar falan diye. Ama hiç de öyle olmuyormuş bu arada. Ve hala böyle bir lise 1 gibi hissediyorum. Belki de üniversite 1 olduğumdan dolayı da olabilir o. Bunu da konuşalım hatta. Ben sonra bak bunlara ne yapayım biliyor musunuz? Ben bu videoyu izleyeceğim. Bu videoyu izledikten sonra bu arada bir şeyler söylüyorum ya, şunu çekeyim, bunu çekeyim falan diye. Bunları not alayım. Sonra da düzenli düzenli video yazayım. Çünkü ben mesela bunun başlığına ne yazacağım? Acemilik videosu. Şey, ilk video yok. Acemi. Neyse bunu da sonra düşünürüm. Ondan sonra ben bir dakika kaldı. Daha az kaldı. Neyse. Ondan sonra ben şey dedim. İşte hesabımı paylaştım işte Instagram hesabımdan. Sonra da işte çok fazla fotoğrafım ve videom vardı. Ondan sonra ben bu Instagram'a yeni özellik geldi ya. Bu arada 20 dakikayı da birazcık geçse olur mu acaba? 25 dakika yapalım mı? Tamam, 25 dakika yapalım. Şimdi bir saniye görülüyorum şu an. Şöyle. Sonra ben bu Instagram hesabımı açtım. Hatta size göstersem ne olur? Bence hiçbir şey olmaz. Size hemen Instagram hesabımı gösteriyorum. Bu arada aslında açıklama kısmına koydum tabii, oradan da görebilirsiniz. Bakın. Şu önerilenleri gözükse bir şey olur mu ki? Ha, tamam. Arkadaşlar gözüküyor mu? Bakın bir özel, bunu zaten yazacağım ben. Şöyle bakın. Ay, ilk videom da şu. Şu tarz bir şey. Aa, kapandı. Neyse tamam, bununla da vakit kaybetmeyelim. Ben böyle birden gösteresim geliyor. Açtım işte. Bugün işte paylaştım. YKS süreciyle alakalı ben bir sürü fotoğraf ve video koymuştum. Sonra bunların hepsini böyle paylaşmaya karar verdim. Ama tekrardan söylüyorum. Aranızda belki açmak isteyen falan da olur. Ona da yardımcı olsun. Çünkü ben gerçekten bilmiyorum bu konular hakkında bir şey. Ve ben de kendim hani yeni yeni öğreniyorum vesaire. Öğreniyorum yani vesaire. Değil. Neyse, karışık anlamadım şu an ne dedim en son. Sonra ben işte algoritma falan önemli. O yüzden ne yaptım? O videolarımı ilk başta 20-20-20 böyle post, Instagram'a yeni özellik geldi ya, en son onu diyordum. 20-20 paylaşacaktım. Sonradan arkadaşımla konuştum. Arkadaşım dedi ki hani haklı olarak 20 tane kim izliyor Allah aşkına? Ben de geçeceğim. Bir tane birisi 20 tane paylaşmış. Geçtim. 5. de beğendim yani. Sonra da öbürlerinde bakmadım yani. Ya da böyle hızlı hızlı geçmişimdir. Hatırlamıyorum şu an. Çok haklı. Sonra ben de ne yaptım? Ona düşürdüm. Ve onu 10'a düşürdüm. Böyle paylaşacağım.
Sonra böyle postumu attım ilk 10 tanelik. Sonra böyle bir şey geldi, boş geldi. Bir de akşam attım, geç saatte attım yani birazcık. Sonra ben bu bütün YKS sürecimle alakalı böyle bir tane bir Reels hazırlamıştım. Onu da yapıştırdım arkasından. Onu da attım. Ki ben Reels daha çok seviyorum. Böyle müzik de daha eğlenceli oluyor posttan bence. Sonra onu da attım işte. Paylaştım. Sonra şu an akşam oldu. Gece oldu yani. Dedim ki namazı kıldım. Allah'ım bana bir şey, böyle bir his geldi. Bir his geldi. Dedim ki ben bir tane video çekeyim şimdi. YouTube'a atayım. YouTube'a da başlayayım. Arkadaşlar aslında şöyle bak nasıl biliyor musunuz? Şimdi ben üniversite zamanında işte böyle videolar falan çekiyordum arkadaşlarımla. Onları da atacağım inşallah. Hepsini yapacağız inşallah. Hepsini beraber yapacağız inşallah arkadaşlar. Güveniyorum ben bize. Videolar çekiyordum. İşte atmak için falan. Arkadaşlarım da diyordu hatta bana ne zaman paylaşacaksın falan diye işte. De diyordum ki tatil gelsin o zaman inşallah. Çünkü şey zamanında hani birinci sınıfta olsak çalışıyorum ben düzenli işte. Ama onlarla da ilgili video yapabiliriz. Evet. İşte üniversite derslerime falan çünkü çok aslında gitmedim ben okula bu ilk dönem. O yüzden de evde kendim çalışmam gerekiyordu. Çalıştığım için de evde kendim, o yüzden de çok da vaktim olmuyordu açıkçası. Bir de işte biraz da arkadaşlarımla falan takılıyordum. Annemle vesaire çok takılıyordum. Bir de annemle falan böyle konuşuyorum, konuşuyorum şu anki gibi. Kalmıyordu. Aslında belki aslında zaman yetmiyor demek de çok doğru değil yani. Keyfi diyeyim ben size. Hiç gevelemeden lafı. Bayağı gevelemedim 23 dakikadır. Hiç gevelemedim. Ondan sonra B12, B12, B12. He. Uzun kaldı işte. Paylaşamadım. Sonra diyordum ki işte tatile paylaşırım ben. Şu an tatile girdim. Finallerimi bitirdim. Elhamdülillah. Bütün de kalmadı arkadaşlar. Çok iyiyiz şu an. Ondan sonra ben size bu arada üniversite alakalı da her şeyi anlatacağım. Ben yazın bir çektim çünkü bundan. YouTube'da da araştırıyorum. Kaç tane bak bununla da ilgili video çekelim. Azra burayı geçme. Çok önemli çünkü bu bence. Kaç tane video izledim. Tam olarak istediğim gibi olmadı. Hatta o yüzden ben size aranızda Medipol isteyen de vardır. Medipol'de şöyle bir video çekeceğim ben size gerçekten. İnşallah bakın inşallah. Ondan sonra bu arada şimdi arkadaşlar daha yeni Instagram hesabı açtım bu arada dedim zaten. Şu an işte 200 bir şeylerde takipçim var mesela. Şimdi YouTube açtım. Sonra TikTok'ta indirdim. Böyle acaba hepsini birden böyle Yanlış yapıyor muyumdur bilmiyorum. Yanlış yapıyorsam da öğrenirim yolda yani. Bir şey olmaz bence. Çünkü Instagram açtım. Şimdi YouTube'da size video çekiyorum. Bunu da atacağım. Acaba bu arada siz nasıl bulacaksınız beni ya? Ben sizi mi buluyorum? Bulmuyorum. Ben sizi nasıl bulacağım şimdi? Neyse işte arkadaşlar attım. İnşallah öyle olmaz. TikTok'ta indirdim arkadaşlar. TikTok'ta da bir eczacının günlüğünde ama sonunda öyle olabilir. Neyse. Bu şekilde işte üniversiteyle alakalı da video çekeyim. Sonunu şu an bağlamam lazım. 25 dakikaya geliyoruz. Ama neye bağlayayım? Tamam şöyle yapalım. Ben şu an hani bir sürü böyle şey ettim ya. Bu benim acemiliğim. Yalan yok. Acemiyim şu an sonuçta. Hiçbir bilgim yok çünkü. Gerçekten bilgim de yok. Hatta şu an bu videoyu kapatacağım. Bu videoyu çünkü ben kendi videomdan çektim. Nasıl YouTube'a yükleyeceğim bilmiyorum. İnşallah yükleyebilirim bu arada. Tamam şimdi 25 dakikaya da oldu. Tamam arkadaşlar şimdi kapanışı yapıyorum. İzninizle, müsaadenizle. Ben şu an bu videoda böyle karışık bir şeyler anlattım. Gene giriş yaptım. Aslında bu benim şu an hani bir şeyin en zoru başlamaktır ya. Ben şu an aslında en zor şeyi yaptım. Çünkü bu başlamak en zoruydu. Ve ben de şu an elhamdülillah bismillah dedik başladık. Bir video da çektik. Siz bana mesela görürseniz ben nasıl göreceksiniz de bilmiyorum. Hashtag falan var herhalde. Burada da onu yapacağım. Belki karşınıza çıkar. Ay inşallah çıkar. Ondan sonra siz bana yorumlarda da yazın. Yazar mısınız yani şey diye. İşte ama yani bir şeyler yazın işte tavsiyelerinizi falan. Bence şöyle yapsan çok daha güzel olur falan filan diye. Ya da işte şu şöyle böyle bir şeyler yazın arkadaşlar. Ben de ona göre mesela düzenleyeyim. Kendimi bir ayarlayayım. İşte belki bana önerileriniz çok iyi gelir. Çünkü önerilerle yani siz dışarıdan gördüğünüz için ve size hitap etti, yani sizinle konuştuğum için sizin şeyleriniz çok önemli. İşte hem bir de beğenirseniz ve takip edersiniz, abone olursanız çok sevinirim. Genelde ben buraları böyle geçiyordum yani şu an, ama şu an anlıyorum biliyor musunuz onları? İşte şey diyorlar işte beğenirseniz, abone olursanız bilmem ne bilmem ne, oraları böyle pıt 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 geçiyordum. Arada genelde söylüyorlar bunları. Ama siz geçmeyin. Ben ettim, siz etmeyin. Bilseydim etmezdim. Çok önemli ya. Ben şimdi çünkü insanın motivasyon veriyor yani. Şimdi abone geldikçe böyle yorum geldikçe, beğeni geldikçe ay hadi bir tane daha çekeyim. Ay işte bir de mesela şeyler var ya böyle. Tamam gerçekten kapatacağım artık. 30 dakikalık da olmaz. Görüşürüz. Ben kapatmazsam çünkü şu an çok daha konuşacağım. İnşallah bir sonraki videolarda daha da profesyonel, daha da iyileşeceğim inşallah. Düzelteceğim bu hatalarımı. Biliyorum bir sürü hata yapıyorumdur şu an illaki. Şu an mesela sizin gözünüze bakamamak gibi. İnşallah bunların hepsini düzelteceğim. Kendinize çok iyi bakın. Tanıştığıma ben tanışamadım. Gerçi sizi tanımıyorum ama yine de çok eminim ki çok memnun olacağız yani. Bence memnun oluruz yani.
Bu kadar. Görüşürüz. O zaman kapatayım. Kapatıyorum. Görüşürüz.